İzledikten sonra kendinize gelemeyeceğiniz 3 film. İlk filmimiz Elem Klimov'un yönetmen koltuğunda oturduğu Come and See. Bir çocuğun gözünden 2. Dünya Savaşı'nın Belarus'taki dehşetini anlatan film izlemesi zor ve epey sarsıcı. Yer yer savaşın dehşet vericiliğini iliklerinize kadar hissedebileceğiniz filmde gerçekçilik en üst noktada. Unutulmaz derecede yıpratıcı ve sinema tarihinin mihenk taşlarından bir tanesi. İkinci filmimiz efsanevi yönetmen Michael Haneke'nin çektiği White Ribbon. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Alman bir köyde geçen film, ilk filmimiz Come and See ile benzer bir tona sahip. Görselliği soğuk, temposu ise yavaş olan bu film çocuklardaki çürümenin, baskının ve sistematik ideolojinin geleceğe nasıl şekil verdiği üzerine ağır ve düşünsel bir distopya adeta. İzlemesi ise epey sabır gerektiriyor. Son filmimiz ise Alex Garland imzalı Men filmi. Sarsıcı bir evlilik sürecinden geçen ana karakter Harper, kırsal bir bölgede inzivaya çekilir. Ancak burada da erkeklerin teröründen kurtulamayan karakter zamanla bu yerde paranormal olaylar yaşamaya başlar. Siz bu üç filmi izlediniz mi? Yorumlarda buluşalım.